Hello arkadaşlar. Ölçüm gününden herkese selam. Beşincisini çekiyoruz. Ben tabii ki ölçtüm yani soyunmam <laughs> icap ettiği için onu önceden hallediyorum. Geçen hafta Urla'ya gitmiştim biliyorsunuz. Orada biraz kaçırdım. Enginarlı boyoz yememiş <laughs> olsam da birazcık boyozun tadına baktım. Ya da ne bileyim süt reçelinden bir kaşık aldım. İşte kahvaltıda ekmek, hani normalde bir dilim tüketiyordum en fazla. Yanına simit falan da ekledim gibi böyle ufak tefek böyle kaçamaklar yaptım. Ve kilo vermemiş olduğumu düşünüyordum ben. Ve bugün ölçtüğüme göre, geçen haftaya göre göbek bölgemden 1 santim incelmişim arkadaşlar. 94 santimdim geçen hafta, şimdi 93 çıktım. Kalçamdan vermişim, 106 santime düşmüşüm. Yani 2 santim kalçadan incelmişim bir haftada. Yani kollarda çok bir değişiklik yok. Bacaklarda da çok bir değişiklik yok. Artık bunların yanında alt karın ve boynumu da ölçmeye başlıyorum. Onları da takip ederiz. Genel olarak değerlendirmek gerekirse ben çok mutluyum. Tatilde bile okey yani. Hatta deprem gibi stresli bir durumla karşılaşmış olduğum halde bir sorun teşkil etmedi. Yani rutinlerim bozulduğu halde yine de devam edebildim. İşte birazcık ekmeği fazla kaçırdıysam akşam salataya yöneldim. Özellikle alkolle ilgili bir video hazırlıyorum şu an. Bu benim için bir devrim <laughs> niteliğinde. Bence size de çok faydalı olacak. İstanbul'dan Urla'ya yerleşen bir arkadaşım var. Tabii ki Urla'ya gitmişken onu da gördüm ve bizim bir ritüelimiz vardı. Mutlaka şarap, peynir ve sohbet şeklinde akardı buluşmalarımız. Genelde de bunu ben organize ederdim. Ve burada bir <laughs> boşluğa düştük. Yani ben düşmedim. Gayet de güzel sohbet ettim. Yani alkol olmadan da çok güzel sohbet ediliyor. Arkadaşım şaşırdı açıkçası. Yani hani bir kadeh de mi? İstersen koyayım bak şeklinde ilerleyen bir akşamdı. Kendimi yokladığımda gerçekten canımın hiç istemediğini gördüm. Bunun sebebi de bence bağırsak floramı düzeltmiş olmam. Diyete başladığımdan beri 2 kutu probiyotik bitirdim ve temiz besleniyorum aslında. Şeker, ekmek de çok fazla, yani şeker tüketmiyorum. Ekmek de çok nadiren tüketiyorum. Temiz beslenmem aslında benim bağırsaklarımı da düzenlemiş oldu. Ve bu benim beynime de <laughs> gereken sinyalleri gönderiyor. Yani alkolle ilgili herhangi bir şey, kalıntı yoksa bağırsaklarımda istemiyor demektir. Her şey çok güzel gidiyor. Umarım videolardan görüp böyle başlayan olmuştur. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.